Saygıdeğer konuklar, Meşhed-i Hüdavendigar Derneği olarak iki bin on yılından bu yana TİKA'nın desteğiyle bu mübarek mekanın işletmesini layığıyla yapmaya çalışıyoruz. Her yıl düzenlediğimiz anma programlarının hamisi ve ilk başlatan Bursa Osman Gazi Belediye'mize ve şahsında Belediye Başkanımız Mustafa Dündar'a ayrıca teşekkür ediyoruz. Hizmetlerini Allah kabul etsin diyoruz. Katılımınız için teşekkür eder, tekrar hoş geldiniz diyorum.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz bu güzel sözleri için.
Osmanlı tarihinde Kosova'da cereyan eden iki Kosova Savaşı var. Malumunuz bugün burada toplanmamıza neden olan ve anmak üzere bulunduğumuz Birinci Kosova Savaşı ya da Birinci Kosova Meydan Muharebesi bundan altı yüz otuz küsür sene evvel bu sahada, bu sahrada, bu ovada Osmanlı Devleti'nin başında Sultan Murat Han Hazretleri olmak üzere ve tarihi kaynaklarda, tarih kaynaklarında başta Neşri olmak, Enveri gibi birçok tarihçi bu savaşın Osmanlı Devleti ve Osmanlı Türk tarihi açısından büyük bir zafer olarak ifade edilmiş, böyle değerlendirilmiş ve bu savaşla birlikte bin üç yüz seksen dokuzdaki birinci Kosova Meydan Muharebesi Savaşı ile birlikte Osmanlı Devleti'nin Balkanlara ve Avrupa'ya açılışının adeta perçinle bu törenleri onlar yad ettiler, hatırladılar, törenler yapmaya çalıştılar vesaire. Hemen karşımızda az evvel Makedonya'dan gelen dostlarımla ziyaret ettik. Gazi Mestan Türbesi.
Tani për një fjalë rastit e ftojmë kryetarin e komunës Osman Gazi, zotri Mustafa Dündar.
Bugün Kosova'daki kardeşlerimiz ile bir araya gelerek Şehit Padişah'ın kabri başında dualarla anıyor, ortak değerlerimizi bir kez daha sıkı sıkıya sarılarak onları unutmuyoruz. Sultan Murat'ın bin üç yüz seksen dokuzda Kosova'ya gelip Balkan coğrafyasına barışı, kardeşliği ve huzuru yaydığı gibi bizler de bugün aynı kardeşlik ve sevgiyi gönül coğrafyamızın dört bir yanına götürüyoruz. Murat Hüdavendigar Han, devlet idaresi, fikirleri, azmi, din farkı gözetmeksizin tebaasına gösterdiği şefkat ve merhametiyle bugün dünyanın örnek aldığı bir devlet adamıdır.
Hükümdarlığı döneminde adaleti, barışı ve iyiliği yayan, Osmanlı'ya Balkan kapılarını açan, Cihan İmparatorluğu yolunda önemli bir yol kat eden Murat Hüdavendigar Han, felsefesi ve kararlılığı ile her zaman örnek alacağımız, mirasını yaşatacağımız büyük bir hazinedir. yirmi yedi yıllık saltanatı sırasında birçok konuda ilk ve örnek olan Murat Hüdavendigar Han'ın barışçı politikası bugün de dünyaya örnektir. Büyük hükümdar Edirne'den Priştine'ye, Selanik'ten Üsküp'e, Filibe'den Sofya'ya, Rodoplar'dan Şar Dağları'na fethedilen her yeri o devrin en modern bölgesi haline getirmiş. Öyle ki bu politika Osmanlı Devleti'nin bir geleneği olarak devam etmiştir. İnsanlar eserleriyle yaşarlar. Sultan Murat Han da zaferleri gibi eserleri ile herkesin kalbinde taht kurmuştur. Sultan Murat zaferlerinin ardından şükran ifadesi olarak mescit, cami, medrese, imaret gibi değişik tesisleri inşa etmiştir. Bugün tüm Balkan ülkelerinde var olan Osmanlı eserleri bu siyasetin bir sonucudur. İşte bizler de Osman Gazi Belediyesi olarak büyük devlet adamı Murat Hüdavendigar Han'ı on yedi yıldır hem Bursa'da hem de burada türbesi başında onu anıyoruz. iki bin on altı yılında şehit padişahımızın adını verdiğimiz uluslararası bir okulu Bursa'da Osman Gazi'de hizmete açtık. Uluslararası Murat Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi ile dünyanın dört bir yanından gelen öğrenciler birlik, beraberlik, kardeşlik içinde Murat Hüdavendigar felsefesi doğrultusunda eğitimlerini alıyorlar. seksen beş farklı ülkeden öğrencimiz var. Türkiye'den öğrencilerimiz var. Bu yıl dördüncü mezunlarını veriyorlar. Ve geçtiğimiz üç mezunların tümü üniversitelerin en seçkin bölümlerine yerleştiler. Kim ne derse desin, ülkemiz üzerine ne hesaplar yapılırsa yapılsın, kadim medeniyetin bekçisi ve mirasçısı olarak bizler buradan daha yüksek bir ses ile barış mesajı veriyor ve bunu insanlık adına yapıyoruz. Bu vesileyle şehitlik isteyen ve şehitlik nasip olan padişahımız Murat Hüdavendigar Han'ı ve bizlere geniş ufuklar açan tüm padişah, padişahlarımızı, büyüklerimizi, devlet adamlarımızı bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Kosova Türk toplumu ve Kosova Parlamentosu adına bugün Sultan Murat Hüdavendigar'ın altı yüz otuz dördüncü yılını, yılında anma programına katılmaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyorum.
Buranın tekrar abad olması için, bu hale gelmesi için büyük bir gayret sarf eden TİKA'mıza ve aynı zamanda bu manevi mirasa taş üstüne taş koyarak destek koyan, destek veren herkese şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Dolayısıyla aramızdaki bu gönül bağı bana sorarsanız bugün capcanlı ayaktadır. Bunun önünü açan başta Sultan Murat Han olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Şehit Padişah Sultan Murat Hüdavendigar'ın manevi huzurunda ellerimizi açtık, sana iltica ediyoruz. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Ya Rab, imanlarından aldıkları güçle ilahi kelimetullah için, hilalin galebe çalması için bir güneş gibi toprağa düşen şehitlerimizi rahmet, minnet ve hürmetle anıyoruz. Sen makamlarını âli eyle. Bedir ruhuyla yanan güneşleri yurdumuzdan, İslam beldelerinden eksik etme Allah'ım. Gazilerimizi şükranla yad ediyoruz. Sen onlara ve bizlere şüheda ile birlikte haşrolmayı, cennet ve cemalinle buluşmayı nasip eyle. Aziz milletimize derin acılar, ağır imtihanlar, onulmaz yaralar yaşatma ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.